Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen okul spor faaliyetleri devam ediyor. Gençler kategorisinde düzenlenen güreş müsabakaları bugün sona erdi. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'ne ait güreş salonunda yapılan müsabakaların sonunda DERECEYE giren sporcular ödüllendirildi. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Hüsam Olgaç ve müdür yardımcıları tarafından sporculara madalyaları takıldı.
Tebrik ediyorum. Sağ olasın. Tebrik ediyorum. Biraz daha çalışırsan Yenersin.
Müdürüm.
58 kilo. Kenan Keleş birinci. Salih Saraç ikinci. Madalyalarını vermek üzere beden eğitimi öğretmeni Sabahattin Harman'ı davet ediyorum.
Öte yandan dün başlayan gençler voleybol müsabakalarında bugün de devam edildi.